Meme büyütme ameliyatları öncesinde hastaya üç boyutlu görüntüleme yöntemi uygulanarak e, özel fotoğraflar çekilip bilgisayarda üç boyutlu olarak meme büyütme ameliyatının simülasyonu yapılabilmektedir. Bunun en önemli amacı hastanın kendisine, vücuduna en uygun meme büyüklüğünü ameliyatından önce göstermektir. Ee, ayrıca pek çok hasta acaba bana anatomik protez mi daha uygundur, yuvarlak protez mi daha uygundur merak içindedir. Bunun seçiminde de bize çok yardımcı olmaktadır. Hatta e, uygun programlarda e, kas altına protez koyulduğu zaman nasıl olur, meme dokusu altına protez koyulduğu zaman nasıl olur, hasta bunları bile görmektedir. Hasta için çok önemli bir yöntemdir. Aynı zamanda doktor için çok önemli bir yöntemdir. Çünkü meme büyütme ameliyatı sonrasında eskiden özellikle pek çok hastadan keşke daha büyük olsaydı, keşke daha küçük olsaydı gibi şikayetler gelmekteydi. Günümüzde bu yöntemi uyguladığımızdan beri bu tür şikayetler e, çok çok azalmıştır. E, çünkü hasta ne olacağını bildiği için onu seçerek ameliyata girmektedir. Bunun bir diğer yararı da ameliyat sırasında e, birçok kez deneme yapılmasının önüne geçmesidir. Çünkü yapılan her deneme, her e, ameliyat sırasında acaba bu büyüklük mü olsun yoksa şu büyüklük mü olsun diye hastaya yerleştirdiğimiz deneme protezi ameliyat sonrası dönemde hastada ağrılara, sertliklere, fibrotik dokulara neden olmaktadır. Halbuki bu yöntemle protez belirlendiği zaman e, belki çok şüpheli hastalarda bir kere bir protezle deneme yapıldıktan sonra hastaya daha önceden belirlediğimiz protezi koyduğumuz için hastanın ağrılarının azaltılmasında da çok önemli bir yöntemdir.